Merhaba arkadaşlar, bugün size Winx'in Tynix bebeğini tanıtacağım. Söz verdiğim gibi. Ee, hemen başlamak istiyorum. Çok güzel kristal ayakkabıları var Bloom'un. Ee, çok güzel çoraplar. Ee, güzel mi güzel bir elbisesi var tabii ki. Şöyle elması çıkabiliyor. Bakın hem böyle hem böyle. Çok hoşuma gidiyor yani. Şöyle kolları. Arkasından gel- gelmek istiyorum hızlıca. Çünkü zamanım pek yok. Pembe saçları var gördüğünüz gibi upuzun. Ee, şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Evet, bunun şeyi kapanıp açılabiliyor. Kanatları. Şöyle. Hatta şöyle. Bakın. Ee, pardon bir dakika, bir sorun oldu. Heh, şöyle işte arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, e, Winx'in Tynix bebeğini size tanıttım. Yani şarjım bitmek üzere, siz bunu aldırmayın. Evet, çok güzel ışıltılı kanatları var. Yeni videomda hepinizle görüşmek üzere.